Selamlar. Evet arkadaşlar. YouTube'a selamlar. Bugün sizlerle birlikte Skyblock Part 2 oynayacağız. Kısalım sesini, örümcekler, örümcükler rahatsız etmesin size. Şimdi keskin büyüdüğümüz neyse. Şimdi birazcık artık ne yapalım? Adamızı genişletelim ya. Küçücük mini minnacık kaldı bu kadar adaya göre. Yani çok ada var ama odunlar az. Ne yapacağız? Bunlara küçük basamaklar yapacağız. Niye? Çünkü niye olmasın? Arkadaşlar peki giriş yaparken hepinize merhaba arkadaşlar diyeyim yoksa YouTube'a selamlar mı diyeyim? Yorumlara yazın. Aa, jungle ağaç kes diye bir görev gelmiş. Tamam, kesiyorum. Aa, kırılmadı. Kırılmıyor. Ana, oyun bozuk. Jungle kısmı. Jungle. Miyav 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 miyav. Kim kırdı bunu ya? Neyse. Ne tıs. Edepsizler, ahlaksızlar ya. Allah, kazma bir yeri kazma. Seyit Onbaşı. Şimdi burada. Ya başlayacağım şimdi ya. Inventörü gelmemiş. YouTube'a selam. Şuradan şöyle ne alacaktık? Hah, bundan alacaktık. Hayır ya, basamak almayacaktık. Bunları koy. Tamam. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden son gaz devam ediyoruz. Ben birazcık video dışında geliştim. Yani bakın şöyle şuralara büyüttük. Şunu da yapıyordum. Bu yarımda kaldı. Yemek olarak biz ne yiyeceğiz? Tamam, gidip hayvan öldürelim. Benim için sıkıntı yok. Ya ağacın çıktığı yer ya. Ya istesem istesem böyle bir yerde çıkmaz ha. Full grad, full da full diyor.
Tavuklar üşüyordu. Neyse hadi. Koşarım, zıplarım, atma oyuncaklarım. Hadi gidelim. Aha. Gözümü kestirdim bir tane. Mo. Mo. Hadi git. Ya. Etleri şununla şöyle yer değiştir. Daha sonra işimize yarayacağı zaman alırız. Hayır. Kalk ayağa ya. Niye? Heh, burada yakaladım. Oğlum beni yakaladı. Allah düşürdüm. Öldürdüm. Knockout. Simula. Ha, öldürdüm. Katil miyim ki ben öldürüyorum? Ama biz kurbanlıkta kestik. Hayır hayır hayır, kırma sakın o spam. Bu da öldü. Aha, iki tek iki tane vurdum. Çık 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 diye. Simula. Simula. Lan. O deri alırım. Ay deri bot alırım. Eyvallah. Sıkışmış buraya, yazık. Öldüreyim işte. Oh, deri botum oldu. Uç yemeğim de olacak. Habibi. Ya Habibi, ya Habibi. Yallah Habibi yüreğimde. Fallı ne ya? Ha, o görevde değil mi? Aa, war starting. Tamam tamam, ben karıştırmışım. Öldün. Birazcık yedim. Ölmedim mi? Seni hilekar. Gel buraya. Kaçma. Kaçma. Sen sağ soldan, ben de sağ soldan yakalarım. Boş ver ya, kırılsın. Hayır. Eskiden şunları geliyordum şöyle. Benim. Ya dur ya. Kaçma. Neyse artık elimizi öldüreceğiz. Kılıç şeyimi arkadaşıma vereceğim. O bassın bir iki büyü ya. Ya kaçma dur ya. Aklım başım döndü başım.
Ya ay Allah rızası için durur musun? Ah. Son pişmanlık neye yarar? Çubuğumuz var mı? Çubuğumuz. Aa, tamam varmış varmış. La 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 la. Hadi kırayım ben bunu. Son bir kez daha verecek. Ha, kırıldı. Simula. Ay kedi ne kadar tatlısın. Ne yapalım biz şimdi? Ha, biz taş kırmadık değil mi? Şeyimiz var mı? Heh. Var ya, ucu ucuna kurtardık. Ha, bu da öldü ölecek gibime geliyor. Tam 3 tane oldu yeter diye düşünüyorum. Ya dur ya, ne ara furgon oldu. Şunu da şöyle bas. Tamam. Oho, bizim 17 tane varmış. Ben niye kırdım ki? Şöyle ne yapalım? Ne yapacaktım ben ya? Heh. Balta yapalım. Kılıç yapalım. Kazma yapalım. Kazma. Seni seni kazma. Kazma kazma kazma. Her vurduğu gol olmaz. Her vurduğu av da gider kazmanın. Neyse hadi konumuza ne alakası var kazmanın ya. Bu ne tohumlar? Tam ekeyim. Bakalım yiyorlar mı? A arkadaşım demişti ki ismi A olsun. A arkadaşım demişti ki buradaki tavuklar bak bunlar şey yiyor. Ne yiyor? Ne yiyorlardı? Heh, samanları yiyorlardı. A arkadaşım işte. A arkadaşım bana öyle demişti. İsmini vermeyeceğim. İsmi de A olsun. Niye? Niye olmasın? A kılıç yaptık. Biz o kadar. Kaçma lan. Öldüm. <laughs> Bana uzaylı memo derler.
YouTube'a selam. 1, 2, 3, 4. 4 vuruşta ölüyor. Anada bibi gamgo. Gamgo. Sofeta fırlatta. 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 Gel buraya, kaçma. Ya son pişmanlık ne yarar bu kardeşim? Kaçtın kaçtın ama duramadın. Kaçtın kaçtın kaçamadın. Ağla. O zaman bu niye ölmedi? 9 can, 9 can hani kediler olur da bu da 9 canlı inek. Hayır. Niye elinden çıkarttık ki biz bunu? Ben bastım çünkü. Neyse hadi. Devam ediyor. Allah, düştüm. Çık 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 çık. Kes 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 kes. Çık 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 çık. Kes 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 kes. Tamam, 6,5 candan. Kaç canın kaldı? 2. Senin ölmen lazım şu anda. Ya 2 vuruşluk canın kaldı ya da öldü. Anne da bibi gamgı gamgı. Evet arkadaşlar, ben şimdi bu etleri pişireceğim. Dur, pişirmeye atayım. Piştikten sonra durun. Ya ben niye her videoda olacak şey spoiler veriyorum ki? Neyse boş ver, zaten görecektiniz. Erkenden söyleyeyim. Kömürümüz var mı? Ana tam yetiyor, 49 49. Evet arkadaşlar, bu kömürler pişene kadar ben de sizi oyalamayayım. Piştiği zaman geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi 49 tane şeyimiz pişti. Etimiz nerede nerede? Ha. Buradalar. Şimdi bunlar benim birkaç tane karnım doyana kadar yiyeyim. Evet arkadaşlar, ben sözümü tuttum. Siz de abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.